Aha, kimler gelmiş, kimler gelmiş? Asafir Elhab gelmiş. Hayırdır? Cevahir abla, yanlış hatırlamıyorum değil mi? Gitti mi yine kafa? Uçtu mu?
Bu sefer sorun bende Ateş Hocam. Ne olduysa bana oldu.
Anlat bakalım ne oldu?
Sen proteini kestirdin ya bunda.
Hı.
Ah dünya varmış, kendime geldim.
Ah.
Yahu 2 dakika lafa girme de anlatayım.
Ay sen anlatana kadar sabah olacak. Adem'le Havva'dan başlıyorsun anlatmaya.
Yahu bir işin altını anlatmadan üstünü nasıl anlasın adam? Günde en az senin gibi 50 tane hastayla karşılaşıyor. Belki de hatırlamıyor.
Ay Cevahir abla dedi. Kafa gitti mi dedi. Hatırlamasa bunları söyler mi?
Doğru, doğru hatırladım. Doğruya doğru hatırladım. Tamam, proteini kestik, amonyak tavan yapmıştı. Anlat bakalım.
Ben de proteini bıraktım. Bunun gibi sabah akşam otluyorum.
Aa dediği şeye bak, otluyormuş. Sanki zorla yediriyorum sana otları.
Yahu kendime yemek yapmak istediğim vakit surat asıyorsun. Yüzünü buruşturuyorsun. Ne yapayım?
Ay senin yemeklerinin kokusuna tahammülüm kalmadı. Beni öteki tarafa gönderiyordun.
Tamam hadi kestik, anlaşıldı. Sen de ablamla beraber ot yemeye başladın. Hangi otlar?
Ya şimdi tutturdu son günlerde ıspanak. Ispanak aşağı, ıspanak yukarı. Geceleri rüyamda bile ıspanak görüyorum. İçim dışım ıspanak oldu.
Ay sanki boğazına zorla tıkıyorum. Madem öyle yeme bir adam, yeme diyorum sana.
Yahu taş mı yiyeyim ha? Taş mı yiyeyim?
Tamam anlaşıldı. Şimdi sen sıkıntıyı söyle bana. Sıkıntı ne?
Ateş Hocam, bir haftadır şu yan tarafımda müthiş bir ağrı var. Dayanamıyorum her iki taraftan. Sonra birkaç günden beri affedersin, küçük abdestimden kan gelmeye başladı. Biz de korktuk, onun için yanınıza geldik.
Peki şimdi Temel Reis, anlaşıldı durum. Ispanağa basmışsın, oksalat tavan yapmış. Safinaz yengem de amonyak tavan yapmıştı. Sende de oksalat tavan yapmış. Böbrekler taş ocağına dönmüş. Ne yapacağız şimdi?
Değil mi?
Önce bir güzel ağrını dindireceğiz. Sonra senin böbrekteki taşları tut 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 kıracağız. Çıkan kumlarla da artık ne yaparsınız? Köyde kendinize güzel bir ev yaparsınız. Küçük bir tane.
Allah razı olsun senden.
Şimdi haftaya kontrole tekrar geliyorsunuz. Şu ilaçları alıyorsun. Tamam mı? Çıkarken de benim karşıda anlaşmalı tantunici var ya, oraya uğruyorsunuz. Ateş hocam yolladı diyorsunuz. Birer tane tantuni ayran götürüyorsunuz benden, tamam?
Ay biz o et yemiyoruz ki hocam.
Tantuniden bir şey olmaz. Hadi.
Bir şey olmaz bak. Hocam öyle dedi, bir şey olmaz.
Hadi. Artık haftaya Safinaz yengemle beraber gelirsiniz.
Tamam, baş üstüne, baş üstüne.
Haydi maşallah. Hadi bakalım. Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.